Arkadaşlar, bu sorumuzda bizden istenen Ali merdiven boyunca hızını değiştirmeden kaç saniyede çıkar? Toplam merdivenin çıkış süresi sorulmuştur. Burada köklerden biri yani x1t, diğer kökünün de m olduğu verilmiştir. Biz biliyoruz ki kökler toplamı eksi b bölü a formülüyle, kökler çarpımı da c bölü a formülüyle bulunur. Burada a dediğimiz ifade x karenin önündeki terim, b dediğimiz ifade x'li terim, c dediğimiz ifade de sabit terimdir. Şuraya a şeklinde yazalım. Bu formül gereğince t artı m eşittir 25 çarpı t'dir. Yani m'in biz buradan 24t olduğunu buluyoruz. Kökler çarpımı c bölü a formülünden t çarpı m'in m eksi 12t olduğunu buluyoruz. Elimizdeki bu bilgiler ışığında m'i buraya yazdığımızda 24t kare eşittir 24t eksi 12t elde ediyoruz. Buradan t'nin arkadaşlar 1 bölü 2, m'in 12 olduğunu ulaşıyoruz. Bizden m çarpı t toplam süre istenmişti. 12 basamağı 1 bölü 2 saniyede çıkarsak 6 saniyede tüm basamakları bitirmiş oluruz ve cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar.